Setup'larımız var. Şimdi hazır setup'lardan kastım şu. üç tane short setup'ı. Diyelim ki Muhammed'de A W P var. Utku tente altında, elinde işte rifler var. Ee, diğer oyuncumuz da işte pit oyuncumuz Barış gelecek, buradan bu şekilde tutacak. Mesela bu üç short setup'ı. Buna ismini verelim direkt üç short setup'ı diye. bir, iki, üç. Ancak dün söylediğim şeyi hatırlıyorsunuz değil mi? Biz bu setup'a e, affedersiniz burada adamlar mid'i kontrol ederken adamlar dedim ki, diyelim ki işte mid'i kontrol ediyor, şu şekilde kontrol ediyor. Burayı yaktı. E, burayı yaktı. Longa smoke attı. Buraya yanıcı geldiği anda arkadaşlar bu setup bozulur. Yani şuradaki oyuncu Skybox'tan yanıcının sesini duydu, duyduğu gibi A W P'ci onu coverlar. O adamın çıktığını gördüğü gibi ikisi çıkar. Anlaştık? Ve pozisyon değiştirilir yani. Burada hani oyuncumuzu orada bir şekilde bırakmanın hiçbir alemi yok. Yani o adam maksimum, ben size söyleyeyim. Eğer şanslıysa bir vurur, şanssızsa vuramaz yani. O yüzden e, dünkü demek istediğim konuya değinerek anlatıyorum bunu. Siz buradaki komünikasyonunuzu çok iyi sağlıyor olmanız lazım şu üçlü setup'ta. Yani pozisyon değişirken atıyorum. Dediniz ki ya, e, eğer yanıcı gelirse şöyle bir kurgu olabilir. Barış diyecek ki ben geri çekilirken hala eve bakıyor olacağım. Ee, işte Muhammed de, Muhammed benim dediğimi yapacak. Kanka ben seni mide koruyacağım. Sen çıkana kadar mide koruduktan sonra ben side'e kaçacağım. Sen de istiyorsan e, mini pit'e geç. E, daha sonra sen mini pit'ten evin kontrolünü alırsın. O arada Barış da geri çekilir, pit'e geçer gibi. Hani buradaki bir sonraki aksiyonu da konuşuyor olun, anlaştık.